Çok istismar edilen bir kavramımız var bu noktada. Cihat kavramı. Keşke, keşke bu Müslümanlar Kur'an'ın anlattığı gibi cihat kavramını şöyle yakından bir tanıyabilselerdi. Cihat denince, mücahit denince herkes eline bir silah alınmış bir adam hayal ediyor. Cihadın en büyüğü insanlara Kur'an'ı anlatmaktır. Cihadın en büyüğü işte Furkan suresi elli ikinci ayette gayet açık. Fela tuti'il kafirin ve cahidhum bihi cihaden kebira. İnsanlarla Kur'an sayesinde en büyük cihadı yap diyor.
Kur'an'la yapılacak.
Evet, Kur'an en büyük cihat Kur'an'ı anlatmaktır. Kur'an'a göre cihat adam öldürmek değil, adam diriltme faaliyetinin adıdır. Bunu yapmanın yolu da Kur'an'la insanlara muha-, e, hitap etmekten geçiyor. Fezekkir bil Kur'an. Kur'an'la insanlara öğüt ver. Men yekâfu vaid. Benim vaidimden, azap tehdidimden korkanlara Kur'an'ı anlat. Ve zekkir bihi en tübsele nefsün bima kesebet. Kur'an'la insanlara hakikati anlat, yoksa yaptıklarıyla baş başa kalmaya görsünler. Veya diyor ki ve in ihtedeytü fe bima yuhi ileyye rabbi. Ben hidayet buluyorsam bana Rabbimin vahyettiği bu kitap sayesinde hidayet buluyorum. Hidayetin kaynağı Allah'ın kitabıdır ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı boyunca Mekke'sinde de Medine'sinde de yirmi dört saatlik zaman mefhumu üzerinden ortaya koyduğu algı insanları Kur'an'la buluşturma algısıdır. Bugün insanların, Müslümanların Kur'an yerine başka algıları, Kur'an'ı gölgede bırakacak şekilde onun apaçık uyarılarına rağmen, onun, e, yani nokta bilgiler verdiği konular dikkate sunulmasına rağmen bizim Müslümanlarımızın önemli bir bölümü, üzgünüm, Kur'an'dan konuşmayı değil, Kur'an adına konuşmayı meslek edinmişlerdir. Bize Kur'an adına konuşan adam lazım değil. Bize Kur'an'dan konuşan adam lazım.